Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ilk defa yüzümü gösterdiğim bir video çekiyorum. <coughs> Sesim birazcık kötü. O yüzden onu bir şey yaparsınız, idare ederseniz çok sevinirim. Ufaktan bir grip oluyorum çünkü. Ankara'nın havası böyle abuk subuk ilerlediği için yani grip olmamak mümkün değil. Neyse, konumuza dönecek olursak bugün size bahsedeceğim ürün, yani bu kanalda hiç böyle etkisi olan bir üründen bahsedeceğim hiç aklıma gelmezdi. Size bahsedeceğim ürün bu yağ. Amlayağı. Yani ben tamamen böyle aktarda gezerken ya saçımı uygulayacağım bir yağ vesaire, çünkü bütün yağları kullandım. O tarz bir yağ ararken buna denk geldim. Dedim hani bir deneyeyim. Yani çok bir tipi abartılı değil. Genelde böyle işe yarayan yağların tipi çok abartılı olmaz. Ona güvenerekten bu yağı aldım. Size bu yağın etkilerinden ve hani kendim tecrübe ettiğim, böyle hani her yerde <laughs> yazan etkileri değil de kendimce yani etkilerinden bahsedeceğim. İlk başta ben bu yağı saçım uzatsın diye almadım. Saçlarım daha önce sarıydı ve radikal bir kararla <laughs> koyu renge döndüm. Yani bu tarz bir saçın bana daha çok yakıştığını düşünüyorum. Sarı, ya biliyorsunuz ki kadınlar böyle sarı rengi çok sever. O sarı rengin suyunu çıkana kadar bırakmaz. O yüzden ben de suyunu çıkarana kadar kullandım. Sıkıldım, sonrasında koyu renge döndüm. Bu saç renginin daha çok yakıştığını düşünüyorum kendime. O geçiş aşamasında sarı rengin, aşırı açık sarı rengin nasıl saçları hani kopartıp yaktığı gibi birden koyuya dönmek de saçların kopmasını sağlar. Çünkü birden koyu bir renk uyguluyorsunuz ve saçlar buna hazırlıksız yakalanır yani. O yüzden ben de o geçiş aşamasında hem saçlarım nemlensin hem de hani benim çok kopmasın, çok zedelenmesin. Zaten saçlarım çok yıpranmıştı. O yüzden bu tarz bir bakım yağı arıyordum. İnternette gördüğünüz saç bakım yağları, saç uzatmak için ürünler vesaire, onların hepsini kullandım. Emin olun saça dışarıdan etkilediğiniz, yani dışarıdan uyguladığınız hiçbir şey saçı çok fazla etkilemiyor. Ben de bu tarz konuların, <laughs> bu tarz şeylerin batıl inanç olduğunu düşündüğüm için sadece nemlensin, hani daha nemli olsun, kurumasın diye almıştım. Ama yani bu kadar saç uzatmada etkili olacağını düşünmüyordum. Hem size nasıl saçlarımın uzadığını, yani bu saçı ben şu an o kendimi gösterdiğim videolardan sonra 4 kere falan kestim. Kırıklarını aldım vesaire. Ona rağmen yani çok güzel bir şekilde uzadı. Şimdi konumuza gelecek olursak, bu yağ, amla yağını Çok fazla duyduğunuzu biliyorum. Çok fazla videosunu izlediğinizi de biliyorum. Emin olamadığınızı da çok iyi biliyorum. Çünkü insanların her dediğine maalesef inanılmıyor. Bazıları sırf laf olsun diye söylüyor. Sırf hani video çekeyim diye <laughs> söylüyor. Bu videoyu o videolardan tamamen ayırmanızı istiyorum. Çünkü o tarz videoların hepsi değil tabii ki. Yani böyle istisnaları tenzih ederim. <laughs> Onların çoğu hani çok fazla bir işe yaramıyor. Uzatıyor diyor, uyguluyorsunuz, hiçbir etkisini göremiyorsunuz ama bu yağ kullandığınızdan itibaren bile etkisini göreceksiniz. Şimdi yağımızı anlatmaya <laughs> başlayacak olursak, yağın genel etkisi saça sürülen amla yağı saçın canlılık kazanmasını ve saç tellerini besleyerek hızlı uzamasını sağlıyor. Yani internette bulacağınız bilgi bu. Kullandığınız bakım ürünlerini, bakım yağlarının arkasını dikkatlice okuduğunuz zaman hiçbiri saç uzatmasına etkili demez. Genelde saçı nemlendirir, bakım yapar der. Çünkü bu tarz bir iddiayı sunmak yani her bakım ürününün harcı değildir. Çünkü etkisi olmayabilir. Yani mahkemeye <laughs> verseniz haklı bile çıkabilirsiniz yani. Ama bu saç bakım yağında saçı direkt uzatmaya yönelik etkisinin olduğu açık bir şekilde belirtiliyor. Gerçi arkasındaki yazılar falan genelde Arapça ama internetten baktığınız zaman da hani bulabiliyorsunuz saça nasıl etki ettiğini. Bundan 2 kutu falan bitirdim. Bunda zaten şöyle yarıya indi. <laughs> 2 kutu bitirdim. Ben çok düzgün kullanamadım. Normalde saç bakım yağlarının genel kullanım dengesi haftada 1 veya 2. Çok fazla kullanımı önerilmiyor. Ve saçınızı çünkü biraz rahat bırakmalısınız ki saç o bakımı alsın ve güzelce uzasın. Yani bir kuaför olarak da dışarıdan sürülen hiçbir bakım ürününün saç tellerini etkilediğini açıkçası ben inanmıyordum. Çünkü saçın uzaması, bakımlı olması, daha parlak, daha gür, daha canlı olması tamamen içten sizin beslenmenize bağlı bir durum. Yani bunu da lütfen es geçmeyelim. Beslenmenize de dikkat etmeyi unutmayın. Ben bunu aldığımda kullandım ve saçlarım ilk iki kullanımdan sonra çok hızlı bir şekilde uzadığını fark ettim. Çünkü benim saçlarım katlı. Katlı saç biliyorsunuz ki uzadığı zaman alt tarafı biraz böyle kuyruk gibi falan olur. Yani kestirmeniz gerekir, bir toplatmanız gerekir. Yani ben kullandığım ilk ayda saçlarımın yani çok <laughs> anormal derecede hızlı uzadığını fark ettim. Benim saçlarım çok hızlı uzayan bir saç değil maalesef. Normalde belime kadar gelmesi, yani şu boydaki bir saçımın belime kadar gelmesi yaklaşık 1,5-2 yıla kadar sürüyor. Ama ben bu yağ kullandıktan sonra 4 kere kesim uyguladım saçıma. Yani kuaför olarak kendi meslektaşlarıma, kendi arkadaşlarıma da çok güvenemediğim için bu boydaki bir saçımı ensemde kestiği için arkadaşlarım. O yüzden kendi saçımı genelde kendim kesiyorum.
Belki saç kesme videosu da çekerim. O artık sizin isteğinize kalmış bir şey. Yorumlarda da eğer bu tarz bir video istiyorsanız belirtirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı emin olun okumak da bana acayip mutluluk veriyor. O yüzden yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Benim size önerim bu yağı haftada bir uygulamanız. Çünkü yağ saçınıza uyguladıktan sonra herkesin söylediği saçım sonrasında çabuk yağlanıyor. Eğer ki yağ uyguladınız, beklediniz 1 saat, 2 saat, 3 saat. Benim tavsiyem sabahtan ya da akşamdan sürüp gece bekleyin, ertesi güne yıkayın. Bunu yağ saçınıza uyguladıktan sonra mutlaka bir streçle sarın, daha güzel etkisi olacaktır. Saçınızı yıkadınız, normal bir şekilde şampuanla yaptınız. Saç kremi uygulamayın. Saç kremi uygulamazsanız eğer saçınızın erken yağlanmasının önüne geçebilirsiniz. Benim saç kremi uygulamadığım zaman saçımın yağlanması normal düzeyde oldu. Saç kremi uyguladığım zaman ertesi güne hemen saçlarım yağlandı. Siz de bu şekilde o yağlamanın önüne geçebilirsiniz. Kokusuna gelecek olursak naneli bir kokusu var. Yani naneli diş macunu sürüyormuşsunuz gibi bir saça <laughs> size öyle bir his veriyor. Ama sürdükten birkaç dakika sonra kokusu tamamen ortadan kayboluyor. Kokusu kaybolduğu için sadece normal bakım yağı sürmüşsünüz gibi duruyor. Ve saçınızı yıkadıktan sonra da kesinlikle hiçbir kokusu olmuyor. Saçlarınızda benim bu tarz ürünlerde çok hani böyle yan sanayisi, ne bileyim çakması olduğu zaman benim saçlarımda kaşıntı vesaire olur. Orijinalini almak istiyorsanız kesinlikle bir aktardan almanızda fayda var. Çünkü diğerlerine çok güvenileceğini zannetmiyorum. Dediğim gibi saçınıza sürüyorsunuz. En az 4 saat bekletmeniz gerekiyor. Streçle güzelce sarmış olmanız gerekiyor. Eğer vaktiniz varsa ve rahatsız olmuyorsanız saçınıza bakım yağı olmasından geceden sürüp sabahına yıkamanız daha iyi olur. Ve saçınızın çabuk yağlamasını istemiyorsanız kesinlikle saçınızı yıkadıktan sonra saç kremi uygulamayın. Zaten saçınız emin olun bu yağ ile birlikte saç kremi sürmüşsünüz gibi bir etkisi oluyor. Çünkü saçınızı o yağ hala kalmış oluyor. Diğer bir konuya gelecek olursak sarışın, saçlarını açık sarı kullananların bu yağı kullanmasını çok fazla önermiyorum. Çünkü saçların rengine böyle bir <laughs> yeşillik veriyor. Normalde ne kadar saçımı koyulaştırsam da uçlarım, saç rengim çok açık bir sarı olduğu için direkt sarıya açılırdı ilk boyadığım sıralar. Bunu kullandıktan sonra saçımda böyle bir yeşillik oldu. Beni çok fazla rahatsız etmiyor ama saçlarınız sarıysa mutlaka bunun başka bir sarışınlar için de kullanılabilecek olan yağı var. Onu da şuraya bir yere koyarım artık. <laughs> Onu da kullanabilirsiniz. Yani o ürün sarışınlar için, saçlarının rengi böyle ufaktan bir yeşillik olsun istemeyenler için O bakım yağını kullanabilirsiniz. Gene aynı yağ, sadece içindeki bu yeşillik oranı daha az. Normalde araştırdığımda da amla yağının böyle bir sıkıldığı zaman o yeşil rengi çıkıyormuş. O yüzden hani bu yeşil olması normalmiş. Ben saçlarımı zaten koyulaştırmak istediğim için bu yeşil renk beni çok rahatsız etmedi. Açıkçası daha da iyi oldu. Çünkü genelde saçlarım ilk boyamadan bir iki yıkama sonra direkt sarıya açıldığı için bu tarz bir yeşillik en azından bir geçiş, hani bir ombre ya da sombre havası verdi. O yüzden beni rahatsız etmedi. Eğer saçlarınız koyu renkse gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz zaten. Bunun dışında kullandığınız diğer bakım ürünleri, saç uzatma, nemlendirme vesaire, işte katı Hindistan cevizi yağı ya da diğer yağlar, emin olun saçınıza sadece bakım yapar. Saçın nemlenmesini sağlar. Ha, nemli saç da tabii ki hızlı uzayabilir ama uzamayabilir. Öyle bir garanti size veremez. Ama bu yağ size öyle bir garanti veriyor. Hem saçınızı nemlendiriyor hem de saçınızın hızlı uzamasını sağlıyor. Eğer ki kendiniz de böyle saçınızı hızlı uzatmalık bir ürün arıyorsanız kesinlikle bu yağı denemenizi tavsiye ederim canı gönülden. Çünkü normalde bu kanalda bu tarz saç uzatma, saç işte uzuyor, belinize iner falan bu tarz bir video çekme taraftarı değildim. Çünkü o tarz bakım videolarını çok fazla izlediğim ve uyguladığım için ve işe yaramadığını da gördüğüm için yani insanları boşuna yere kandırmanın da çok bir anlamı yok diye düşünüyorum. Kendim birebir iki kutu <laughs> kullanacak kadar etkisini gördüğüm için sizinle de paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone <laughs> olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızla da kanalımı renklendirirseniz çok sevinirim. Yeni videoda görüşmek üzere.